Merhaba, bugün günlerden çarşamba, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ticaret yollarının geniş bir kapsamlı bir şekilde yöntem yolları olur. Bununla ilgili gerekli koşulları sağladığında olumlu yönde etkiyle yöntem yolları genişleyebilir. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde olduğunu ve zaman içerisinde oluşturduğu alanı kapsayacak şekilde planlama yapıldığını ve bu planlama doğrultusunda işlemlerin daha verimli ve daha sağlıklı işlenmesini sağlayan yollardır. Buna göre çalışmaların verimlilik esasına göre ve koşullara göre değerlendirilebilir ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren kurumlar tarafından da desteklenebilir hale gelir. Buna göre sizden istenen şudur: yapılan çalışmaların ticaretin verimlilik esasına göre olduğunu ve verimlilik esasına göre değerlendirdiğine baz almanız gerekir. Buna göre gerekli koşulları sağlayan ticaret yollarının verimlilik esasına göre değerlendirilmesi ve verimlilik esasına göre ticaret yollarının kapsamı genişleyebilir hale gelir. Buna göre çalışmaların daha da olgunlaşması için bazı koşulların yerine gelmesini zaman içerisinde oluşur. Buna göre ihtiyaçları da ona göre belirlenir ve bununla ilgili çalışmaların verimlilik kapsamında olduğunu ve bu verimlilik kapsamında geliştirdiği yöntemlerin desteklenmesi gerektiğini ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren göstergeler vardır. Buna göre gerekli yöntemleri sağlayan ve gerekli koşulları sağlayan kurumlar tarafından da desteklenebilir hale gelir. Buna göre çeşitli paketler tarafından yöntemler genişleyebilir. Yöntemlerin genişlemesi ve yöntemlerin olumlu yönde yolları olduğunu gösteren açıklamaların daha dikkatli ve koşullara göre değerlendirmeniz gerekebilir. Buna göre koşullara gösteren ticaret yolları örneğin bir malı bir yerden bir yere götürmek için yapılan çalışmaların olumlu olduğunu ve bu olumluluk esasına göre yapıldığını da ve çözülmesi için de ellerinden geleni yaptıklarını gösteren bir sürü veri vardır. Buna göre sizden istenen şudur. Bazı koşulları yerine getirmesi için zaman gerekir. Bu zamanı oluşturduğu kapsamında planlayan ve bu planlama doğrultusunda oluşturduğu alanı ve yaptığı ticaretin kapsamına göre değerlendirmeler yapılabilir ve bu değerlendirme sonucunda bu konuyla ilgili çözümler üretebilir. Bununla ilgili zaman gerekir. Çünkü bazı koşullar vardır, serttir. Bazı koşullar vardır, yumuşaktır. Yani izin alabileceğiniz tarafından değerlendirilir. Buna göre değerlendirmeler yapılabilir ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren veri ve kurumlar tarafından desteklenen veriler tarafından değerlendirme yapılabilir ve toplantılar tarafından da kararlaştırabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini ve bu koşulları sağlayan yöntemlerin olumlu yönde ilerlediğini ve bu olumlulukla birlikte yapılan ticaretin daha da verimlilik ve kudretli bir şekilde ilerlediğini gösteren yöntemler olur. Koşullara sağlayan yöntemleri de değerlendirmeniz gerekir. Hangi alanda faydalı olduğunu ve hangi alanda daha verimlilik esasına dayalı olduğunu gösteren mevzuatlar da vardır. Bu mevzuatların zaman zaman içerisinde Verimlilik esasına göre değerlendirip ona göre değişiklikler yapılabilir hale gelir. Buna göre yöntemlerin daha da geniş bir parçası oluşturduğu alanı daha da verimlilik haline gelir ve sizden sadece verilen açıklamaların olumlu yönde ilerlediğini ve bu olumlu olan ilerleme sonucunun zaman alabileceğini gösteren açıklamanın ve bu zamanlamaya göre değerlendirmeler de yapılabilir hale gelir. Buna göre örnek farklı alanlarda ticaretin bazı koşulların zaman zaman alabileceği ve bu zamanın değerini gerek ekonomik gerek diğer alanlar kısmında oluşturduğu yöntem olumlu yönde ilerlediğini ve bu olumluluk esasına göre değerlendirme yapılabilir ve bazı koşulları sağlayan yöntemlerin devamlılık esasına göre değerlendirilir ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini gösteren bir sürü örnek ve açıklama yapılan kurumlar tarafından da olumlu yönde değerlendirmeler yapılabilir hale gelir. Buna göre şekillendirdiği plana göre ticaretini daha da verimli haline gelir ve olumlu yönde görüşler de alır. Gerek diğer koşulları sağlayan, durumları sağlayan kurumlar gibi kurumların verimlilik esasına göre ilerlediğini ve her alanda ilerleme sağladığını da unutulmaması ve bunun için zaman gerekmektedir. Çünkü zaman önemlidir. Çünkü örnek bazı koşullar sert ve etkin bir şekilde olduğunu ve sertlik derecesi zaman zaman değerlendirmeler dışında oluşturduğu etkiye bağlı ve etkiye göre değerlendirmeler yapılabilir hale gelir. Buna göre şekillendirdiği alanı ve şekillendirdiği alanın Kullanım süresine bağlı ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlediğini ve çözüm odaklı öneriler verildiğini ve buna göre değerlendirmeler yapılabilir hale gelir. Buna göre örnek bazı koşullar gerektirdiği alanda sertlik derecesi verimlilik esasına göre değerlendirdiği alanı kuvvetli tutabilmek için bazı koşulların sertleşmesi, bazı koşulların da yumuşamasına örnek verir hale gelir. Buna göre yöntemleri değerlendirilebilir ve toplantılar tarafından da desteklenebilir hale gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu arada hayırlı bayramlar. Kurban Bayramı. Kurban Bayramımız mübarek eylesin. İyi günler. İyi akşamlar. Allah bismillah.